Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yine bir sorumuz var. 2 molar 100 mililitre sodyum nitrat çözeltisine kendi hacminin 4 katı kadar su eklendiğinde, bakın su eklediğimize göre yine ne işlemi yapıyoruz? Seyreltme işlemi yapıyoruz. Kendi hacminin 4 katı kadar dediğine göre 100 mililitreydi. Yani 400 mililitre daha ne eklemiş olduk? Su eklemiş olduk. Oluşan yeni çözelti kaç molarlıktı? Neydi bağıntımız? M1 V1 eşittir M son ve toplamdı. 2 çarpı 100 eşittir M son çarpı ne dedik? Toplam hacim, bakın dikkat edin 100'dü. 400 mililitrede su eklediniz 0,5. Şimdi buradan 2 bölü 5 kaç molar çıktı? 0,4 molar. Şimdi yeni bir sorumuz var. Buraya bakacak olursak 0,1 molar 200 mililitre sodyum klorür çözeltisi ile 0,4 molar 600 mililitre magnezyum klorür çözeltileri karıştırıldığında son karışımda çözeltide sodyum, magnezyum ve klor iyonları derişimlerini sormuş bize. Şimdi burada öncelikli olarak sodyum klorürden başlayalım ilk çözeltimizden. Başlangıç derişimimiz 0,1 molardı. Hacmi 200 mililitreydi. Öteki çözeltiyle karıştırdığınızda toplam hacim ne oldu? 800 mililitre oldu. Buradan son molar derişimimiz ne çıkacak? 0,025 molar. Şimdi bunu iyonlarını ayrıştırdığımızda sodyum artı klor eksi iyonlarına ayrışacak. Buradan ne oldu? 0,025 molar sodyum iyonları var. 0,025 molarda ne oldu? Klor iyonları. Aynısını magnezyum klorür çözeltimiz için de yapalım. Bu da magnezyum artı 2, 2 klor eksi diye iyonlarını ayrışacak. Bunun başlangıç derişimi 0,4 molardı. Hacmimiz neydi? 600 mililitreydi. Son molar derişimi bulmak için toplam hacim ne oldu? 800 mililitre. Son molar derişimimiz kaç çıktı burada da? 0,3 molar. Yani çözeltide magnezyum iyonları 0,3 molar, klor iyonları kaç molar oldu? 0,6 molar. Bakın sorularınızın cevaplarını buldunuz. Sodyum iyonları derişimini buldunuz. Magnezyum iyonları derişimini buldunuz. Klor iyonları derişimi bu ikisinin toplamı 0,6 artı 0,025 molar olacak.
Evet, şimdi bir sonraki sorumuza başlıyoruz. Bu soruyu okuyacak olursak yine bir uygulama sorusu gibi düşünelim. 2 molar 1,2 litre hacmindeki alüminyum klorür çözeltisinden bakın çökelme olmaksızın ne yapalım diyor. 200 mililitre su, yani 200 mililitre su 0,2 litre su buharlaştıralım diyor. Ne işlemi yapıyoruz? Deriştirme işlemi. Buna göre çözelti için çizilen grafiklerden hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi son durumda toplam hacminiz başlangıçta 1,2 litreydi. 0,2 litrede buharlaştırdınız. Neye düştü? 1 litreye düştü. O zaman biz alüminyum klorür için bir bakalım 1 litreye düştüğünde molar derişimi nasıl değişiyor? 2 çarpı 1,2 eşittir. M son çarpı ne dedik? 1'den alüminyum klorürün molar derişimini ne bulduk? Bakın 2,4 molar. Evet, deriştirme işlemi yapmıştık. Dikkat edin, 2 molardan neye çıktı? 2,4 molara. Şimdi hiç grafikleri yorumlamadan alüminyum klorürü bir iyonlarını ayrıştıralım. Alüminyum artı 3, klor iyonları eksi diye ayrıştırdık. Şimdi alüminyum klorür başlangıçta bakın 2 molardı. Alüminyum iyonları 2 molardı. Klor iyonları kaç molar? 6 molar. Son durumda değil mi? Buharlaştırmadan sonra bu ne oldu? 2,4 molar. Alüminyum iyonları 2,4 molar. Klor iyonlarınız ne oldu? 7,2 molar oldu. Şimdi grafiklerimize dönelim. Ben daha evvel de söylemiştim, bir daha tekrar ediyorum. Seyreltme ya da buharlaştırma işlemlerinde çözünenin mol sayısı ne yapmaz? Değişmez. Şimdi ikinci grafiğinize bakarsanız başlangıçta diyor alüminyum iyonları molar derişimi 0 diyor. Oysa kaç molardı? 2 molardı. 2'den 2,4 molara çıkmalıydı. Yanlış. Üçüncü grafiğimize bakalım. Klor iyonları derişimi başlangıçta 6 molar. Evet, gerçekten 6 molar. Şuradan gelsin grafiğiniz. Sonra ne oldu? 7,2. Üçüncü grafiğiniz ne çıktı? Doğru çıktı. Anlaşıldı mı? Evet, şimdi çözeltilerde öz kütle, yani acaba çözeltilerde öz kütle molar derişimi nasıl etkiliyor? Bunun için burada bir formülümüz var. Bakın. Molar derişim kütlece yüzde derişim çarpı D çarpı 10 bölü mol kütlesi diye verilen bir formülümüz var. Şimdi bu formüle bakacak olursak, bu formülü uyguladığımızda eğer biz bir çözeltinin hem kütlece yüzde derişimini hem öz kütlesini biliyorsak molar derişiminde ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Şimdi sorumuza bakalım. 1,2 mililitre olan ne demiş bize? 0,9 molarlık sodyum hidroksit çözeltisi kütlece yüzde kaçlıktır diye soruyor bize. Şimdi buraya baktığımızda hemen 0,9 eşittir dedik. Molarite formülümüzü uyguluyoruz. Neydi formülümüz? Kütlece yüzde derişim çarpı D 10 bölü neydi? MA'ydı. Kütlece yüzde derişimi bilmediğim için ona X dedim. Öz kütle 1,2 idi. Çarpı 10 bölü MA'mız kaç sodyum hidroksitin? 40. 23, 1, 16 topladığımda. Şuradaki 10 sayısı aslında birim değiştirmede kullanıyoruz. Mililitreyi litre yapıyoruz. Aslında bunun daha açık hali de var. Şimdi şu sıfırları attık. 1,2'yi sadeleştirdik. 3 ile ne oldu? 0,3. X'imiz ne çıktı bakın? 0,9 bölü 0,3'ten 3. Demek ki çözeltimiz yüzde kaçlıkmış? 3'lükmüş. Evet. Şimdi çözeltilerdeki molar derişim bitti. Molar derişimle ilgili bilmemiz gereken molar derişim nasıl bulunur, formülü, kütlece yüzde derişim ve öz kütleye bağlı halleri, onların hepsini bitirdik. Yeni bir derişim türümüze başlıyoruz. Bunun adı da molal derişim ya da molalite. Az önceki öğrendiğimiz derişim molariteydi. Bu molalite. Bakın çözeltilerde derişimler bazen çözelti miktarında tanımlanır, bazen çözücü miktarında. Molalite de çözücü de tanımlanacak. Bakın ne demiş? 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin, çözülmüş olan maddenin mol sayısına, mol miktarına ne deniliyormuş? Molalite. Molalite bakın küçük m ile gösteriliyor. Çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden, bakın gram değil kilogram, dikkat edelim. Olur mu? Yani N bölü M. M kim ama oradaki kütleniz? Çözücünün kütlesi. Yani diyelim ki tuzlu su ise oradaki suyun kütlesi demek oluyor. Şimdi hemen örneğimize bakalım. 0,2 mol C12H22O11 çay şekeri ile 500 gram suda çözüldüğünde oluşan çözelti kaç molaldir diyor. Küçük m eşittir dedik. Çözünen 0,2 mol. Çözeltiniz bakın 500 gram suyunuz vardı. Çözelti miktar değil bakın çözücü. 0,5 kilogram bölü 0,5 dediğimizde ne çıktı cevabımız? 0,4 molal. Bir sonraki örneğe bakacak olursak 1,25 molal kalsiyum bromür çözeltisinde 400 gram su bulunduğuna göre diyor. Hemen 400 gram suyu bakın burada neye çevirmişim? Kilograma. 0,4 kilogram olduğuna göre çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir diyor. 1,25 molar eşittir N bölü çözücünün kütlesi 0,4 kilogram, 0,5 mol bulduk çözüneni.
Bakın 1 mol kalsiyum bromür, burada mol kütlesini buldum 200. 0,5 molü kaç gramdır dedim, çarpı 200'den 100 gram. Çözeltinize bakacak olursanız 100 gram çözünen madde var. 400 gram da su var. Toplam çözeltiniz, bakın şuraya yazacak olursak toplam çözeltinin kütlesi 100 gram çözünen, 400 gram su, ne oldu? 500 gram. Kütlece yüzde derişim buluyorum. Çözünenin kütlesi bölü toplam çözeltinin kütlesi çarpı 100. Ne geldi cevabınız? %20 geldi. Çözeltinizin kütlece yüzde derişimini buldunuz mu? Bakın kütlece yüzde derişim 100 gram çözeltide tanımlanır. Yani 400 gram suya göre yapmadım. Toplam 500 gram çözeltiye göre yaptım. Evet, son bir sorumuz daha var. Bundan sonra konumuzu kapatacağız. 20 gram XY3 katısının 400 gram suda yani 0,4 kilogram suda çözünmesiyle hazırlanan çözelti 0,5 molarliktir diyor. Hemen ben çözünenin mol sayısını buldum. 0,5 eşittir N bölü 0,4 kilogram 0,2 mol oldu. Bu bileşiğin 0,2 molü bakın kaç grammış? 20 gramsa diyorum 1 molü ne kadar çıkmış? 100 gram. 100 gramda X'ten 40 gram var. Y'den bilmiyorum. 3 mol oksijen olduğu için 48. Y'nin atom kütlesi ne çıktı? 12. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugünlük konumuz bu kadar.